Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz gerildiğim bir videodayım. Evet. Bugün üç tane video attım. Bir haftanın üst, yani aradan bayağı bir geçti yani. Siz üç videoyu hak ettiniz, hatta daha fazlasını da ediyorsunuz. Yine videoya girmeden aşağıdan bir like at be. Hadi be, hadi be, hadi kırma beni. SOCİALBLADE. Heh. SOCİALBLADE YouTube. Ben bunu aşağıda linke bırakırım, girersiniz. Zaten en başta çıkıyor. Evet, bugün çok gergin bir haberle geldim. Kaç lira kazandığıma bakacağız. Hemen ismimi kopyalayayım. Şuradan gelip arkadaşlar. Bu arada o son attığım iki videoyu izleyin. Son iki video attım. Yani bayağı baksana. Bu benden beklenir mi be ya? Neyse. İsmimi kopyalayayım. İsmimi. İsmimi kanka. Heh. Bir kopyalayamadın lan şu ismi. Heh. Geliyoruz, yapıştırıyoruz. Hemen şuraya yapıştır. Şu an ne oluyor hiç bilmiyorum. Ne oluyor lan şu an? Ben yapıp geliyorum, bekleyin. Evet, şu an kanalımı tarattım. Yani bulacak büyük ihtimalle. üç beş dört üç. Evet, şu an geldik. beş subscribe mı? Yok, bu de, bu ben değilim. Şu an kendimi arıyorum. Ne kadar saçma ya. Ben nasıl yokum abi? Bir dakika. Şey diye girelim. Nah, bu diye girelim. Hadi. Hadi babam. Hadi babam. Hadi babam. Hadi babam. Şu an senin girmen gerekiyor. Şu an senin acilen girmen gerekiyor. Neyse, ben arkadaşlar kapatıp geliyorum iki dakika. Evet, kanalımı buldum. Bakalım son attığım videodan ne kadar kazanmışım. Son attığım videodan, oh, vay. Vay. Vay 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 vay, paraya bak. Bakalım, bak bak bak. Oğlum ciddi misiniz? Bekleyin. Şu an benim kazancımı gördünüz, ben S S alıyorum şu an. Hatta şu an bayağı aldım. Dur bekleyin. Ekran çizip de alacağım, bekleyin. Bekleyin. Bozuldu yine mouse.
Ekran dondurup geliyorum ben hemen. Hemencik. Evet, geldim. Kazancım yani gördünüz. Hatta gelin yazalım. iki dolar kaç T L diye. <laughs> Tabii ki bunlar şaka. Böyle bir şey yok. Olabilir aslında. Ben kazansam süper olur ha. Google her gün video atarım. Düşünsenize iki dolar kazanıyorum. Her gün video atarım. iki dolar kaç T L? Oo, woo, keşke kazansam. Woo! Woo, on dört lira altmış dokuz kuruş. Woo, evet, zenginim arkadaşlar ben. <laughs> Neyse. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.